Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, İngiliz ordusu Ukrayna'ya girdi. Emre itaat etmediler. İngiliz ordusunda Ukrayna çatlağı yaşandı. İngiliz ordusu emirlere itaat etmeyen az sayıda İngiliz askerinin savaşmak için Ukrayna'ya gitmiş olabileceğini duyurdu. İngiliz ordusundan bir sözcü, emirlere itaat etmeyen az sayıda İngiliz askerinin savaşmak için Ukrayna'ya gitmiş olabileceğini bildirdi. Sözcü, emirlere itaat etmeyen askerleri İngiltere'ye dönmeleri için aktif ve güçlü şekilde teşvik ettiklerini ifade etti. İngiltere Savunma Bakanlığı daha önce tüm hizmet personelinin bir sonraki ikinci bir emre kadar Ukrayna'ya seyahat etmesinin yasak olduğunu açıklamıştı. Bu durumun hizmet personeli izinli olsun ya da olmasın geçerli olduğunu ifade eden bakanlık, Ukrayna'ya seyahat eden personelin disiplin ve idari sonuçlarla karşı karşıya kalacağını bildirmişti. İngiliz Dışişleri Bakanı Ukrayna'da savaşmak isteyen İngiliz vatandaşlarına destek vermişti. İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss, yirmi yedi Şubat'ta Ukrayna'da savaşmak isteyen İngiliz vatandaşlarını kesinlikle destekleyeceğini ifade etmişti. Truss'un ifadelerinin ardından açıklama yapan İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace ise, uygun şekilde eğitilmedikçe silahlı kuvvetlerin denetimli bir üyesi değilseniz Ukrayna'nın güvenliğine katkıda bulunmanız için daha iyi yollar olduğunu düşünüyorum dedi. Ukrayna'ya yardım etmenin birçok yolu olduğunu işaret eden Wallace, istenilen bağışta bulunabileceğini, gönüllü olan olunabileceğini veya İngiltere Silahlı Kuvvetleri'ne katılabileceklerini ifade etmişti. İngiltere Genelkurmay Başkanı Sir Tony Radakin de İngiliz ordu mensuplarının ve İngiliz vatandaşlarının savaşmak için Ukrayna'ya gitmesinin hem yasa dışı hem de yararsız olduğunu söylemişti.